Bu saatten sonra hiçbir şey olmaz.
Beykoz Spor Kulübü kaçıncı ligde onu bile bilmiyorum.
Bu şekilde olumlu değil. Yani hep olumsuz yönde zarar verdiği söyleniyor.
Beykoz birincilikte oynamış bir takım. Çok e, layık olan yerde değil yani.
Ama Beykoz halkı pek sevmiyor.
Yani Beykoz'un maçlarına bayağıdır gitmiyorum ben.
Bizim daha fazla yapabilecek bir şeyimiz kalmadı çünkü biz yıllardır mücadele ediyoruz. Ee, düşünün ki son otuz yılı kırk yılı başarısızlıklarla dolu bir kulübün başka hiçbir renge gönül vermeyen sevdalılarıyız biz. O yüzden bizim elimizden daha fazlası gelmiyor. Zaten vereceğimizi verdik, gönlümüzü verdik bunca yıl yani. Rica ederim.
Allah kulüp başkanı olarak e, biz memnunuz kendisinden. Yani e, başkan olarak da e, gayet güzel e, görevini de yapıyor. Halk olarak da biz kulübün peşindeyiz. E, hani destekliyoruz. Kendisini destekliyoruz.
İyi şeyler yıllardan beri düşünmüyorum. Vallahi çözüm olarak, çözüm odaklı bu saatten sonra hiçbir şey olmaz. Başkan değişmeden hiçbir şey olmaz.
Valla çok fazla şeyim yok. Ee, bilgim yok. Şimdi adam hakkında ne desem şey olur ama anlatılanlar, konuşanlar hiç bir şekilde olumlu değil. Yani hep olumsuz yönde zarar verdiği söyleniyor. Yani bu şekilde yani çok fazla da yorum yapmak istemiyorum ama çok da şey değil yani. Olumlu bir şey sahip değiliz, düşünceye sahip değiliz hakkında.
Ya iyi şeyler de yapmıştır ya kulübe. Şimdi eski bizim buranın insanıdır zaten. Ya yaptığı güzel şeyler de vardır. Takdir etmek lazım şimdi. Yanlışlar da olabiliyor. Bazı bizim için önemli olan Beykoz'un geleceği. Evet, biraz Beykoz'umuz geriden gitti. Son birkaç senedir. Ondan önce bayağı bir iyiydi. Herhalde tahminim biraz ekonomik sıkıntılar da olabilir yani maddi açıdan. Kulübün işte yetersiz olması. Zaten topçu kardeşlerimiz bizim buranın çocukları yani. Hepsi elinden geleni yapıyor.
Şimdi yanlış bilgi vermek de istemem. Ama Beykoz halkı pek sevmiyor. Yani şimdi Süper Lig diyorlar ya, birinci Lig'de oynamış takım.
Beykoz Spor Kulübü kaçıncı ligde onu bile bilmiyorum.
Eskiden biz her maçına giderdik. Şimdi öyle değil yani, bilmiyorum. Hele yirmili yaşlarda her maçındaydım, oradaydım ben.
Şimdi Zeki Aksu Beykoz'un bildiğim kadarıyla en uzun süre başkanlık yapmış ismidir. doksanlı yıllardan beri diyebiliyorum dönem dönem. Ee, Beykoz'un da en başarısız tarihlerine bakarsanız seksenli yılların sonrasıdır. Ee, yani başarılı bir elli altmış yılın üzerine çok başarısız bir otuz kırk yıl, elli yıl koyuyoruz. Ee, ve bunun yüzde ellisinden fazla başkanlık yapan ismi Zeki Aksu oluyor bildiğim kadarıyla. Ee, şimdi Zeki Aksu E, zamanında futbolda başarısızlık olmuş. Tamam, oradan Basketbol Derneği ele almış. Çok güzel başarılara imza attı. Görmediğimiz şeyleri gördük. E, sevinçleri yaşadık. E, bunlara öncülük etti. Gayet başarılıydı. Biz de gayet destekledik kendisini. Ama e, bir hata yaparak futbolu aldı. Ve futbolun Türkiye'de eskisi gibi işlediğini düşündüğünü düşünüyorum. Ki bu yüzden başarısız oldu. Ama bu başarısızlığı kabullenemediği için de bizi uçuruma sürükledi. Bunun neticesinde görevi bırakıp Beykoz Spor Kulübü'ne huzur vermesi gerekiyordu. Beykoz taraftarına e, bir özür borçludur. Çünkü on yıldır amatördeyiz. E, ve bunun için hiçbir çözüm üretilmiyor. Her yıl transferler yapıyoruz. Çıkacağız diyoruz. Hüsran. E, bu sene de pandemi olmasaydı yine çıkamayacaktık. E, yani ben artık kendisinin görevi bırakması gerektiğini düşünüyorum kesinlikle. Bunun nasıl, ne şekilde olur tabii ki prosedürlerini ben bilemem. E, yönetim kimse e, yönetemiyorsa bırakmalı.